Ile herkesi sevindirdi ve herkesin sevgisini kazandı. Sizler için Özge Yağız'ın özel hayatından ve diğer iş hayatından yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Dizi çekimleri devam ediyor. Yepyeni projeleri olacak Özge Yağız'ın ve Özge Yağız'ın kamera arkası görüntülerini de sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz ve Özge Yağız çok güzel oyuncu, çok herkesin sevgisini kazanan oyuncu. Sizler için de özel fotoğraflarını bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.